Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi hemen yağış durumuna bakıyoruz. Yağışlar şiddetini artırdı. Hatta akşam saatlerinde daha da şiddetini artıracak. Özellikle Batı Karadeniz'de zaten birkaç gündür de uyarılarda bulunuyorduk. Şimdi alçak basınç iyice güneye indi. Daha da şiddetli yağışlar deniz üzerinde. Şimdi yağışlar özellikle Marmara'nın doğusundan başlıyor. Şimdi yağış radarına da bakacağım. Yağışlar biraz daha batıdan da kuvvetli şekilde giriş yapabilir. Özellikle Düzce Sakarya arasında böyle kuzey bölgelerinde şiddetli yağışlar oluşabilir akşam saatlerinde. Ancak en şiddetli yağış Bartın Zonguldak hattında. Bu akşam 6 gibi şiddetini daha da artırıyor. 6'dan sabah çarşamba sabah öğle arası öğlene doğru hafifliyor. Ona da bakıyoruz. Gece saatlerinde şiddetli. İşte sabah saatlerinde Bartın arasında öğle saatlerine doğru etkisini yitirmiş oluyor. Bu arada toplam ne kadar miktar yağış düşebilir? Şu son yağış toplamına baktım. Zonguldak'ta şu an 125 kilo yağış kaydedilmiş. Daha yağışın güçlü kısmı girmediği halde. Daha deniz üzerinde yağışlar devam ediyor. Yarın öğlene kadar da bir 300 kilogram aşkın yağışlar düşebilir. Özellikle Bartın çevresinde ve Zonguldak çevresinde bu akşam saatlerine itibaren. Daha sonraki yağışlara bakıyoruz. Var mı herhangi bir yağış hareketli? 6 Ekim'e geçişte batı bölgelerde lokal yağışlar var. Yerel olarak etkili. Ege, Trakya. Ancak 6 Ekim gece saatleri 7 Ekim'e geçişte pazar gecesine geliyor. Tabi pazar akşam gece saatlerinde Ege'de yerel kuvvetli yağışlar var. Biraz daha böyle İzmir, Aydın hattına doğru yerel olarak kuvvetli bir hat şeklinde geçiş yapabilir. Trakya, Ege hattından giriş yapıyor. İç bölgelerde etkili oluyor. Bu 7 Ekim ve 8 Ekim'de yağışlar var. Tabi bu arada sıcaklık azalışı da var. 7 Ekim'de zaten sıcaklık azalışına bağlı olarak yağışlar harekete geçiyor. Ama şu anki önümüzdeki 24 saat diyelim yarın öğlene kadar Batı Karadeniz çevrelerinde şiddetli ve aşırı yağışlar bekleniyor. Metrekareye 300 kilogram daha aşar. Bu da büyük bir sel potansiyeli teşkil ediyor. Dere yataklarından uzak durmakta fayda var. Çünkü dere yatağının en zayıf noktasında muhtemelen taşkınlar kaçınılmaz bu gece saatleri ve sabah erken saatleri, yani çarşamba öğlene kadar yağışlar devam ediyor. Çünkü bu beklenenden kuvvetli geldiğini nasıl anladım? Çünkü Zonguldak'ta normalde bu saatlere kadar en fazla 50-60 kilogram yağış gözüküyordu. İki katı gerçekleşti. 125 kilogram. Daha da devam ediyor yağış. Zaten akşam saatleri daha da şiddetli. Bu akşam saatlerinden sonra şiddetini artırıp yarın öğlen saatleri etkisini azaltması bekleniyor. Bu siklon yağışı zaten aralıksız olarak devam ediyor.
Şimdi yağış radarına bakalım. Şimdi yağış radarından göreceğiz. Yağışlar Batı Karadeniz'den ta Romanya hattına doğru yağış var. Kuzeyden güçlenerek geliyor. Deniz üzerinden güç kazanarak geliyor. Akşam saatleri de kırmızı olan bölgeler şiddetli ve aşırı yağış temsil ediyor. Şimdi kuvvetli yağış da Doğu Karadeniz'de var. Böyle Gümüşhane çevrelerinde böyle biraz daha Erzurum batı çevreleri, Gümüşhane, Trabzon, Rize, Artvin kıyılarında kuvvetli yağışlar var. Ama burada yağışlar uzun süre olmadığı için böyle çok büyük sel potansiyeli yok. Batı Karadeniz kadar. Batı Karadeniz'deki yağışlar uzun süre olduğu için, eğer Batı Karadeniz'deki yağışlar uzun süre aralıksız olduğu için taşkınlar ve sel ihtimali daha yüksek olarak duruyor. Akşam işte saatlerinde 6 gibi başlıyor. Şiddetli bir şekilde. Sabah saatleri özellikle Bartın çevrelerinde sabah saatleri devam ediyor. Öğle saatlerine kadar. Mobil uygulamadan da bakalım yağışlar hangi saatlerde etkili ona bakacağız. Evet. Şimdi deniz üzerinde fırtına var dedik. İşte görüyorsunuz. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz açıklarında işte alçak basınç dönüş hareketi yapıyor. Saat yönü tersine dönüyor. Hakim rüzgarlar ve 60-65 bu devamlı hız maksimumda 100, 100, 120 arası kilometre hızlarla Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz hattında alçak basınç tüm gücüyle yağış üretip kıyıya doğru yağışları taşıyor. Yarın da devam ediyor. Şimdi radara bakacağız. Evet. Radarda bir teknik sorun var. Bir saatlik yağış tahmininde hata veriyor. 6 saatlik olarak baktık. İşte böyle Romanya üzerinden böyle Bulgaristan doğu kısmından çapraz bir şekilde Batı Karadeniz'e doğru yağış taşıyor. Bu yağışlar daha kuzeye daha şiddetli. Akşam saatlerinde daha kuvvetli yağışlar Batı Karadeniz'e doğru taşıyacak. Yağış tahminlerine bakıyoruz şu an. Evet, yağış tahminlerine bakıyoruz. Yağışlar işte Zonguldak Bartın arasında kuvvetli. Şimdi akşam 6'da biraz daha etkisi artıyor. Akşam 7 gibi Bartın'da yağışlar şiddetli şekilde başlamış oluyor. Zonguldak'ta kuvvetli yarın bu akşam saatlerinden itibaren.
Evet. 10, gece 11, 12, 1 şiddetli şekilde devam ediyor. Sabah saatlerine geldik. 8, 10. Yarın sabah saatlerinde işte 10-11 gibi yağışlar etkisini azaltıyor. Akşam saatlerinde sabah saat 9-10'a kadar, 10-11'e kadar yağışlar şiddetli şekilde devam ediyor. Özellikle Bartın ve Zonguldak çevrelerinde yağışlar bu akşam gece çok şiddetli. Şu kırmızı alanlar şiddetli yağış. Yani bütün ilçeler Devrek, Alaplı, Zonguldak, merkez çevreleri, Karabük çevrelerinde kuvvetli, zaman zaman şiddetli. Bartın tamamı şiddetli. Amasra. İlçelere de bakalım. Amasra, Ulus, Çaycuma gibi ilçelerde şiddetli yağışlar var. Ereğli'den başlıyor. Zonguldak, Bartın, Ulus hattına doğru şiddetli yağışlar bu gece devam ediyor. Doğu Karadeniz'e bakalım yağışlar. Doğu Karadeniz'de de böyle yükseklerde kar var dağlarda. Akşam saatlerine bakalım. Evet, Rize Artvin hattında yağışlar biraz kuvvetli. Trabzon, Rize, Artvin çevrelerinde bu akşam ve gece saatlerinde etkili yağışlar var. Daha sonra gece saatlerine doğru yağışlar iyice Gürcistan'a doğru çekiliyor. Doğu Anadolu'da yer yer yağışlar var. Dağlarda da kar var. Samsun Ordu hattında çok şiddetli bir yağış beklentisi yok. Evet. En şiddetli yağış Bartın ve Zonguldak hattında önümüzdeki 20 saatlik zaman diliminde yarın öğle saatlerine kadar yer yer tahmini yağış birikimi 300 kilogramları bulur. Yer yer üzerine de çıkabilir. Bu da büyük bir sel meydana getirebilir. En şiddetli yağışın kısmı akşam saatlerinde başlıyor. Şu an zaten yağışlar devam ediyor da daha şiddetli kısmı karaya ulaşmadı. Deniz üzerinde güçleniyor. İşte burada saat 6'dan sonra 7 gibi Bartın çevrelerinde başlıyor şiddetli. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1 bu şekilde devam ediyor Zonguldak Bartın hattında bütün ilçelerde sel ve su baskını ihtimali bu akşam ve gece saatlerine, yarın öğle saatlerine kadar devam ediyor. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.